Şimdi sıra AYT'de. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, konumuz bağıl hareket. Bağıl harekette size hocalarınızın verdiği yöntem nedir? Cismin hızından vektörel olarak gözlemcinin hızını çıkartın. Evet, bu doğru bir bilgi ama bence zaman kaybettiren bir bilgi. Ben ne öneriyorum size arkadaşlar burada? Size önerdiğim şey hemen sağdaki oka yazdığım şeydir arkadaşlar. Diyorum ki bakan ile bakılanı bir araya getir. Bakandan bakılana vektör çiz. Ne demek istedik? Şimdi bakın, bu soru ve bu soru. İki tane soru olsun. A, B'yi nasıl görür? Şimdi başlangıç noktalarını bir araya getirirsek arkadaşlar. Bu tarafa doğru 2V olan A ve bu tarafa doğru V olan B. Evet, başlangıç noktalarını bir araya getirdik. Yine aşağıda bu tarafa doğru olan 2V ile A ve bu tarafa doğru V ile olan B'yi bir araya getirdik. Benim önemli bilgim şurası. Bakandan bakılana vektör çiz. Şimdi A, B'yi nasıl görür diyorsa o zaman benim bakanım A mıdır? A'dır. O zaman A'nın ucundan B'nin ucuna doğru bir vektör çizerim. 3V ile batı derim bunun cevabına. Geldim ikincisine. B A'yı nasıl görüyor diyor. O zaman benim bakanım B olduğu için B'nin ucundan A'nın ucuna doğru çizer miyim? Evet. Bu sefer de 3V ile doğu diye cevabım çıkar. Yani benim için pratik yol nedir? İki vektörün başlangıç noktalarını bir araya getireceksin. Bakandan bakılana vektör çizeceksin demektir. Hocam bu kolay bir soruydu çünkü tek boyutluydu. Evet, iki boyutlusunda da üç boyutlusunda da bu yöntem çalışır. Geçiyorum bakın iki boyutlusuna. Şimdi burada diyor ki A aracı doğu yönde 3V ile giderken B aracı 4V hızıyla kuzey yönüne doğru gidiyor. Peki bu durumda dikkat dikkat, A B'yi ya da B A'yı hangi yönde görür diyor. Şimdi başlangıç noktaları bir araya getirsek. Arkadaş benim A aracım 3V ile bu tarafa giderken B aracım 4V ile bu tarafa gidiyor mu? Evet. Yine aynı şekilde A aracı 3V ile bu tarafa giderken B aracı 4V ile bu tarafa gidiyor mu? Evet. Şimdi birinci soru. A, B'yi nasıl görür? A bu değil mi arkadaşlar? Bu. B'yi nasıl görür dersem nokta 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 nokta. Yani ucundan ucuna çizersem 5V ile yukarıya ve sola doğru olduğu için kuzey batıya doğru görür diyebilir miyim? Diyebilirim. Geldim diğer örneğe. Bu sefer B A'yı nasıl görür diyor. O zaman B'nin ucundan A'nın ucuna çizdiğimde yine 5V eder. Aşağıya doğru olduğu için güney. Sağa doğru olduğu için doğu. Yani 5V ile güney doğuya gider demem mantıklı değil mi? Mantıklı. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sonraki örneğimiz. Diyor ki otobüs bu tarafa gidiyor, taksi bu tarafa gidiyor, içindeki yolcu da bu tarafa gidiyor. Taksi yolcuyu nasıl görür? Yıldızımız şu arkadaşlar. Hepsinin yere göre hızını bul. Ne demek bu? Şimdi otobüs 4V ile gidiyor. Lütfen dikkat. Arkadaşlar buna otobüs diyelim. Geldik buna yolcu diyelim. Yolcu ne yapıyor? Hiçbir şey yapmasa, olduğu yerde dursa 4V gidecekti. Ama sağa doğru V ile gittiği için yolcunun hızı aslında sağa doğru 5V olmuş olur mu yerden bakan bir gözlemci için? Evet, olur. Geldik. Taksi. Taksi dediğim şey arkadaşlar sağa doğru 3V ile gidiyor. Şimdi dikkat. Soru diyor ki taksi yolcuyu nasıl görür? O zaman başlangıç noktaları bir araya gelsin. Evet, yolcuyla taksinin başlangıç noktaları bir arada. Taksi yolcuyu nasıl görür derse bakandan bakılana vektör çizin demiştim. O zaman benim bakanım burada taksi. Taksiden yolcuya doğru çizdiğim şey burada 2V ve sağa doğru olduğu için doğu diye cevabımı vermez mi? Verir. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Başlangıç noktalarını bir araya getireceksin. Bakandan bakılana çizdiğim vektörde senin cevabın olmuş olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi grafiğe dikkat ederseniz L artı x'ten sıfıra doğru gelirken K da eksi x'ten sıfıra doğru geliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Arkadaş burada V'ye sen ne diyoruz? Eksi V diyorsak aynı zamanda aynı yolu almış, dikkat et. Çünkü ikisi de x'ten sıfıra geliyor. Ancak birisi geriye döndüğü için eksi V dediysem o zaman K'ya da artı V demem gerekmez mi? Gerekir. Neden? Çünkü L artı x'ten sıfıra doğru geriye doğru yürüyorken K'mız da eksi x'ten sıfıra doğru, yani ileriye doğru yürüyor demektir. Bu sorunun cevabı normal şartlarda K'nın L'ye göre hızı nedir dediği için arkadaşlar. Bak K'yı bu tarafa çizdim ve başlangıç noktalarını bir araya getirmekti görevimiz. L'yi geriye çizdim bu. Diyor ki K'nın L'ye göre hızı. O zaman bakanım kim? L. L'nin ucundan K'nın ucuna doğru bir vektör çiziyorum. 2V ile doğu yönünde diye cevabım çıkmış oluyor. Tekrar başlayalım soruya. L'nin yere göre hızı eksi V diyorsa, yani artı x'ten sıfıra gidiyorsa, o zaman K da eksi x'ten sıfıra gidiyorsa birisi eksi V ise diğeri artı V olacak demektir. O zaman dikkat dikkat, şu şekle baktığınızda eksi V olan L'yi sola doğru çiziyorsam artı V olan K'yı da sağa doğru çizmem mantıklı değil mi? Evet. Ve ben dedim ki size başlangıç noktalarını bir araya getirin. Zaten şekilde başlangıç noktaları bir arada. Dikkat. Bakandan bakılana vektör çizin dedim. Burada diyor ki soru arkadaşlar, K'nın L'ye göre hızı nedir? O zaman L bizim burada bakanımız. L'nin ucundan K'nın ucuna çizdiğimiz şey 2V doğu, doğru cevap olmuş oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nehir problemleri. Şimdi arkadaşlar nehir problemlerinde bilmeniz gereken birden fazla şey var. İlk yıldız diyor ki karşı kıyıya çıkma süresi nedir? Şimdi amele bilgisiyle başlasak. X eşittir V çarpı T. T eşittir X bölü V. Karşı kıyıyı sorduğu için ben buraya D yazdım.
Peki arkadaş şekle dön lütfen. Şekle dön. Burası V ise burası V çarpı cos alfa, burası da V çarpı sin alfa demektir. O zaman karşıya geçme süremi sizce cos alfa olan bileşen mi, sin alfa olan bileşen mi belirler? Tabii ki karşı kıyıya geçmekten bahsediyorsak sin alfa. O zaman tekrar formüle dönelim. V çarpı sin alfa. Yani bizim karşı kıyıya geçme süremiz aradaki mesafeyi V'nin dik bileşenine bölmemizle oluşur. O da V çarpı sin alfa. İkinci yıldız. L'nin hangi tarafından ne kadar mesafede karşıya çıkar? Şimdi bakın yine amele formülüyle başlıyoruz. X eşittir V çarpı T. Ne kadar mesafede diyor. O zaman X burada dursun. V yerine ne yazacağız? Arkadaşlar bu aletin sağa doğru V çarpı cos alfası var. Yine sağa doğru V çarpı akıntısı var. Dolayısıyla ben buradaki V yerine V çarpı cos alfa artı V akıntı, çünkü lehine hizmet ediyor, çarpı T dedim arkadaşlar. T'yi nereden bulmuştum? D bölü V çarpı sin alfadan. Yerine koyduğunuzda bu sorunun cevabı çıkmış olacak. Şimdi dikkat. Üçüncü yıldız. Bundan sonra birçok örnek çözeceğiz. Konuyu tıkır tıkır anlayacağız. Ancak karıştırabileceğimiz şeylerde şu anda üzerinde duruyoruz arkadaşlar. Suya göre hızı derse. Başka ne var ki hocam? Bir de yere göre der. Şimdi suya göre hızı demekle yere göre hızı demek ne demek? Yere göre hızı demek yerde duran bir gözlemciye göre. Yani bu arkadaş, maviyle yazıyorum arkadaşlar, V hızıyla sözde gidiyor ya. Ama A diye bir akıntı geldi. O zaman yere göre şu şekilde gidecek demektir. Dolayısıyla bizim için suya göre derse VA yani V akıntı, yani akıntının hızını ne yapmamız lazım? Hesaba kat dememiz lazım. Yere göre hızı bu derse VA yani akıntının hızı zaten katılmış demektir. Tekrardan işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar keyifli bir soru. Ama hata yapma payınız olduğu için burada. Onun için lütfen dikkatli dinleyin. Diyor ki nereden karşı kıyıya varır? Şimdi siz diyorsunuz ki bu adam 1'e 1 gidiyorsa 1'e 1, 1'e 1 gider. O zaman B'den. Hop komple yanlış. Devam. Dikkat. Hocam burada bir sağa doğru bir kutuluk X hızımız var. Peki. Bak yine yanlış yapacaksınız. Dikkat. Diyorsunuz ki hocam geldim bir kutu ittirildim. Geldim bir kutu ittirildim. Geldim iş bitti. Yani bu sorunun cevabı D diyorsunuz. Burada da yanılıyorsunuz. Bak burada da D olmaz. Yapmamız gereken ilk benim hızım bu mu? Bu. Benim akıntımın hızı bu mu? Evet bu. Yani başlangıçta akıntının hızını yüzücünün hızına eklediğimde benim bileşkem şu mu çıkar? Evet. Dikkat. Devam. 2'ye 1. Devam. 2'ye 1. Devam. 2'ye 1. Yani E noktasında karşıya çıkmanız gerekir demeniz lazım burada. Devam ediyoruz. L'nin neresinden karşıya çıkar? Bir kere öncelikle dedim ki size arkadaşlar, karşıya geçme süreme kim karar veriyor? Hızımın sinüs bileşeni. Yani ben t eşittir x bölü v desem. Benim yolum 60 metre. Hızım da 10 çarpı sin 37. Yani 60 bölü 6'dan 10 saniye çıkar. Karşıya varma sürem. Peki L'nin neresinden çıkacağım? X eşittir V çarpı T. V yerine ne yazarım biliyor musunuz? Benim şekildeki yatay bileşenim 10 çarpı kosinüs 37'den 8. Evet. Akıntı zıt yönde 2. O zaman eksi 2. V yerine ben 8 eksi 2'den aslında 6 yazabilirim. Çarpı. Kaç saniye sürüyormuş karşıya gitmem? 10. O zaman 6 çarpı 10'dan 60 metre sağ tarafta diye göreceğiz bu sorunun cevabını. Devam ediyoruz yavrular.
Çok güzel bir soru. Lütfen dikkatli dinleyin. Diyor ki yatay akıntı hangi yöne kaç birim olursa aynı noktadan karşıya çıkar. Arkadaşlar lütfen dikkat. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40. Kaç tane yıldız koymak istiyorsanız koyun. Arkadaşlar yatay akıntı buluşma yerini, zamanını etkilemez. Ne demek istedik? Bakın şu an hiç akıntı olmasa şekle organize olun lütfen. K böyle gittiyse şöyle gidecek. L şöyle gittiyse böyle gidecek. Yani şurada buluşacak demektir. Doğru mu? Doğru. Yani soru diyordu ki yatay akıntı hangi yönde kaç birim olursa aynı noktadan çıkar. Olmasa da çıkar. Yani V akıntı sıfır olsa benim işimi görür. Peki bakın siliyorum. Lütfen siz de dikkatli takip edin. Sildim. Arkadaşlar akıntım sağa doğru bir birim olsa. Bak sağa doğru bir. O zaman buna da sağa doğru bir. Buna da sağa doğru bir eklesem. K'ya dikkat et. Hop, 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 hop. Yani şuraya geldi. L'ye dikkat et. Dümdüz yoluna devam. Yine buraya geldi. Yani dikkat, dikkat. Şurada akıntı sıfır olsa aynı yere çıkar diyen ben. Bu sefer diyorum ki akıntı sağa doğru 1 olsa da olur. Biraz daha uğraşsak desem ki akıntı sağa doğru 2 olsa da olur. Akıntı sağa doğru 3 olsa da olur. Akıntı sola doğru 1 olsa da olur. Akıntı sola doğru 1 o. Yani yakın arkadaşlar baktığımızda burada yakın bir mesafeden ortaya çıkması ya da aynı yerden ortaya çıkması ya da uzak bir mesafeden ortaya çıkması arkadaşlar yatay akıntıyla alakalı değildir. Yatay akıntı birinize kazandırıyorsa diğerinizde kaybettiriyor demektir. Dolayısıyla akıntı olmadan ne kadar uzak mesafeden çıkacaksa, akıntı varken de ne kadar mesafeden çıkacaksa aynı şekilde çıkar demektir. Devam ediyoruz yavrular.
Şimdi kuzeye 4 metre bölü saniye hızla giden K aracı. O zaman bir K aracını çiziyorum. 4 ile gidiyor. L'yi ne tarafa görüyormuş? Güneydoğu. Bak. Arkadaşlar kuzey, güney, batı, doğu. Güneydoğu bu tarafa. Diyor ki L'yi güneydoğuya doğru 5 ile görüyorsa. Ladies and gentlemen, lütfen dikkatli takip edin. Bakın. Ben dedim ki bakandan bakılana vektör çiz. Şu anda K L'yi görüyor dediğine göre benim bakanım K değil mi? K. O zaman K'nın ucundan güneydoğuya doğru 5 çizdiğimde o zaman benim L dediğim şey de ne olacak? Batıya doğru 3 ile gidiyormuş olacak mı? Olacak. Yani bakandan bakılana doğru çizmeyi unutmazsanız bu soru tipinde yaparsınız. Devam ediyorum bebeler. Şimdi bu sefer de diyor ki kuzeye 4 metre bölü saniye ile giden K aracını L aracı şu tarafa doğru görüyor. Bak bu sefer bakandan bakılana çizeceğiz. Benim bu sefer bakanım L aracı. Kuzey batı. Tekrar çiziyorum. Kuzey bura, güney bura, doğu bura, batı. Kuzey batı bu. Bak şekle. Bu sefer kuzey batıya doğru çiziyorum ama bakandan bakılana 5 çiziyorum. Dolayısıyla benim L yine doğuya doğru 3 birim çıkmaz mı? Çıkar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki, pardon biraz aşağı inelim. Akıntı hızının sabit ve nehre paralel 2 metre bölü saniye olduğu biliniyor. Evet. Bu nehirde duran sabit bir salda, lütfen dikkat. Nehir bu. Sabit bir sal diyor. O zaman salımız bu. Diyor ki akıntı 2 olduğuna göre bu nehirde duran sabit bir saldan 10 metre bölü saniye hızla yüzücü akıntı doğrultusunda suya atlıyor. Diyelim ki akıntı bu tarafa doğru 2 metre bölü saniye. Yüzücü Ali Can çizelim gene. Bu tarafa doğru 10 metre bölü saniye ile atlıyor. Diyor ki saldan ne kadar uzaklaşabilir? Dikkat et. Maksimum 10 saniye suda kalabiliyor. Şimdi dikkat. İlk atladığında akıntıyla aynı yönlü olduğu için lütfen dikkat. X gidiş eşittir V git çarpı T git.
V dönüş eşittir V dön çarpı T dön demek. Aldım yeşil kalemi elime. Lütfen dikkat. Bu adamın aynı yere tekrar dönebilmesi için lütfen dikkat. Gidişle şuna x diyecektik. Dönüşümüz aynı değil mi? Aynı mesafe. Peki giderken lütfen dikkat. 10 artı 2 çarpı gidişimize t dersek. Dönüşümüz de 10 eksi 2 çarpı 10 saniye kalabildiğine göre 10 eksi t diyebilir miyim? Çünkü giderken t kadar gittiyse dönerken 10 eksi t kadar dönmez mi? Evet. İşlem. Arkadaş x gidişle x dönüş aynıysa bunların sağ tarafları da aynı. O zaman 12t eşittir 80 eksi 8t attım. O zaman 20t eşittir 80, t eşittir 4 saniye. Dikkat et. Ben bu t'yi nerede kullanmıştım? Şurada. O zaman 12 çarpı 4 eşittir max 44 metre açılabilir bu saldan diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yere göre aynı yönde, hemen yine yolumu çiziyorum. Aynı yönde de dikkat et A var, dikkat et B var, dikkat et C var. Hocam soru A dememiş, B dememiş, C dememiş. Okey. O zaman diyelim ki K var elimde. Bir tane L var, bir tane M var. Aynı yönde dediği için sağı kullanacağım. Diyor ki K, L'yi zıt, M'yi duruyor görüyor. Bak, K'nın hızı bu olsa M'yi duruyor görmek için aynı hızda olması gerekmez mi? Yan yana gidiyormuş gibi. O zaman VK eşittir VM'yi anladık. Peki L'yi zıt yönde diyor. O zaman L'nin hızı daha az olacak ki buradan bakan gözlemci kafasını geriye çevirsin. Yani ters yönde hareket etsin. O zaman cevabımız VK eşittir VM büyüktür VL olmalıdır. Devam ediyoruz. Akıntı hızının VA. Akıntı makıntı deyince hemen şöyle bir şey çizmek geliyor içimden. Motorun suya göre hızının VM olduğu biliniyor. Kıyıya paralel K'dan L'ye. O zaman şuraya K, şuraya L diyelim. T1 L'den K'ya da T2 sürede dönüyormuş.
O zaman durumlar neymiş diye bir şey. Arkadaş tekrar bak. X gidiş eşittir V git çarpı T git. Aynı zamanda X dönüş eşittir V dönüş çarpı T dönüş. Şununla şu aynı. Neden? Gidiş ve dönüşler aynı. Arkadaşlar sorunun köküne bakıyoruz. Dikkat dikkat. V motor bölü V akıntı 3 ise yani 3 bölü 1. Ben buna 3K yazarsam buna da K yazacağım demek. O zaman dikkat. Dikkat. İkisini birleştiriyorum. Giderken akıntı sana eşlik ediyorsa 3K artı K'dan 4K oldu mu? Çarpı T git. Dönüşte sen 3K ile dönmeye çalışıyorsun ama akıntı da K ise çıkarttığım için 2K çarpı T dön demek değil mi? Gidişle geliş birbirine eşit olduğuna göre sana T1 bölü T2 nedir diye soruyor. Doğru mu? Doğru. O zaman arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu K'ları götürdük. Bir kere 2 kaldı. 2 tane T git eşittir T dön. T git'e biz maviyle yazıyorum T1 dediysek, döne de 2 dediysek, T1 bölü T2 dediğim şey 1 bölü 2 çıkmaz mı? Çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar burada T1 bölü T2'yi 1 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Şimdi ana kameramıza dönelim, konumuzu bitirelim arkadaşlar.
Bağıl hareket de bitti. Arkadaşlar bir sonraki ünitede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.